7. testimizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen başlayalım. 1. Aşağıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetini arttırıcı yönde etki etmez diye bana sormuş. Futbolcu ayakkabılarının altında dişli olması. Evet, bu sahada o futbolcuların kaymasını engellemek amacıyla sürtünmenin arttırıldığı bir durumdur. İkincisine bakalım. Gemilerin ucunun V şeklinde olması. Şimdi burada gemilerin ucunun V şeklinde olması hem su direncini hem hava direncini azaltmaya yöneliktir. O zaman biz cevabımızı bulduk. Ama diğerlerine bakıp emin olalım. Halıların altına kaydırmaz örtü konulması. Evet, kaymayı engelleyeceksin. Halıyla zemin arasında sürtünmeyi arttırıyorsun. Traktör tekerleklerinin çok tırtıklı olması, bu da sürtünme kuvvetini arttıran bir etkidir. O zaman cevaptan emin olduk. B şıkkı. 2. Aşağıdakilerden hangisi sürtünme kuvvetinin olumsuz etkilerine örnek verilemez diyor. Yani olumlu bir şey arayacağız biz. Elbiselerin eskimesi olumsuz verilebilir. Ayakkabı tabanlarının aşınması olumsuz verilebilir. Kapı menteşelerinin gıcırdaması olumsuz verilebilir. Cisimleri koyduğumuz yerde durması olumlu bir şeydir. Sürtünmenin etkisiyle birlikte burada duruyorlar. Yoksa koyacaksın gidecekti bir yerlere. O zaman bu olumlu bir sonuç. 3. Eşit sürat ile giden aşağıdaki özdeş araçlar aynı anda tamamen frene basıldığında hangisinin durma mesafesi en fazla olur diyor. Şimdi aynı anda eşit kuvvetlerle tamamen frenleri biz basıyormuşuz. Burada sürtünmenin en az olduğu yerde daha geç duracak bu. Yani daha fazla yol alacak. Hemen bakalım burada sürtünmenin en az olduğu yer neresi? Buzlu yol. O zaman C şıkkı. 4. Özdeş cisimler ve dinamometrelerle aşağıdaki deney düzenekleri oluşturuluyor. Bu düzeneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi incelenebilir diye bana soruyor. Bir kum yüzeye koymuşum, bir de mermer yüzeye koymuşum. Yani ben burada neyi değiştiriyorum? Sadece yüzeyin cinsini değiştiriyorum. O zaman burada yüzeyin sürtünme kuvvetine etkisini ben araştırabilirim. Yani A şıkkı. 5. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü zeminin cinsine bağlıdır diye bir hipotez ortaya atmışız. Aynı cisme farklı zeminlerde farklı büyüklüklerde sürtünme kuvveti etki eder. Aynı maddeden yapılmış cisimlerin bulunduğu zeminler aşağıda verilmiş. Bu hipotezin test edilebilmesi için hangi düzenekler kullanılmalıdır diye bana soruyor. Şimdi zeminin cinsine bağlıdır dediğime göre ben zeminleri değiştireceğim. Diğer özelliklerin aynı olması gerekiyor. Yani ağırlıkların aynı olması gerekiyor. Ağırlıkları aynı olan ve zeminlerin farklı olduğu 1 ve 4, yani B şıkkını kullanabilirim. 6. Sürtünme kuvvetiyle ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. Hava direnci sadece uçan varlıklara etki eder. Hayır, illa uçmasına gerek yok. Yolda hareket eden, yürüyen birine de bir hava direnci etki eder. Yanlış.
Su direncinin her zaman arttırılması amaçlanır. Su direncinin her zaman arttırılması amaçlanmaz. Çünkü su direnci hareketi zorlaştıran bir etkidir. Bu da gitti. Hava direnci hareketi zorlaştırıcı bir etkiye sahiptir. Evet, araçların hareket etmesini zorlaştırıyor. Doğru bir ifade. Cevap A. Aşağıdakilerden hangisine hem hava direnci hem de su direnci etki eder? Yani hem havayla hem suyla temas eden bir şey olması gerekiyor. Denizaltı havayla temas etmiyor. Uçak suyla temas etmiyor. Araba suyla temas etmiyor. Gemi hem havayla hem suyla temas ediyor. Dolayısıyla cevap C şıkkı. Sürtünme kuvvetiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Su direnci cisimlerin hareketine zıt yönde etki eder. Doğru. Cismin ağırlığı arttıkça cisme etki eden sürtünme kuvveti de artar. Evet, bu nedenle onu hareket ettirebilmek için daha büyük bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Yüzeyin pürüzlülüğü ile sürtünme kuvveti doğru orantılıdır. Evet, yüzey ne kadar pürüzlüyse sürtünme kuvveti o kadar çoktur. Hava direnci cisimlere temas etmeden etki eder diyor. Hayır, hava direnci de cisimlere temas gerektiren bir kuvvettir. Yani burada temas sonucunda bu etki ortaya çıkıyor. Bu nedenle bu yanlış. Cevap D şıkkı. 9. Paraşütler tasarlanırken hava direncinin dikkate alınma sebebi ile aşağıdaki örneklerden hangisi benzerdir? Şimdi paraşütleri tasarlarken biz hava direncini arttırmayı amaçlayarak tasarlarız. Buradaki paraşütün alanı ne kadar artarsa o paraşüte uygulanan hava direnci de o kadar artıyor. O zaman benzer dediğine göre burada da biz hava direncini arttıran bir şey bakacağız. Kuşların kafa yapılarının sivri olması azaltır. Yelkenlerin rüzgara göre planlanması, evet, bu hava direncinin artması daha fazla bir hava direnci uygulanmasını amaçlayarak yapılan bir şey. Bulduk cevabı. Patenlerin alt kısmına mum sürülmesi, hayır. Uçakların burun kısımlarının ince yapılması, bu da azaltır, hayır. Emin de olduk, B şıkkı. 10. Aşağıda bazı zeminler ve bu zeminlerde bir cisme etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklüklerini gösteren grafik verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde sürtünme kuvvetlerinin büyüklüğü ile zemin doğru eşleştirilmiştir diye bana soruyor. Şimdi çakıl zemin, mermer zemin, tahta zemin. Bu üçünü kıyasladığımda en fazla sürtünmenin etki edeceği çakıl zemin. O zaman çakıl zemini ben 3 ile eşleştirmem gerekiyor. En az sürtünme mermer zeminde L'de 1 ile eşleşecek. K3 ile L1 ile D şıkkı. 11. Aşağıdaki araçların hangisinin tasarımında hava direncini azaltmak amaçlanmamıştır diyor. Şimdi uçaklarda hava direncini azaltmak amaçlanıyor.
Bunu eledim. Yarış arabalarında aynı şekilde hava direncini azaltmak amaçlanıyor. Eledim. Trenin uç kısmının sivri olması hava direncini azaltmayı amaçlar. Eledim. Buradaki paraşütte amaç hava direncini azaltmak değil, aksine arttırmaktır. Bu sayede paraşütle atlayan kişinin daha yavaş aşağıya inmesi sağlanır. Cevap D şıkkı.